Merhaba kardeşlerim. WolFinGamE kanalına hoş geldin. Bir önceki kaldığımız Cadılar Bayramı sandığından devam ediyoruz. Tanıştırayım. Benim kardeşim Mustafa. Çok ısrar etti. Abi UC'n çok dedi. O UC orada durmasın dedi. Abi açalım mumyaya açalım dedi. Abi mumyaya açalım dedi. Açtığımıza bin pişman etti. Yani sizin istediğiniz şeyleri açmak istiyorum. Belki mumyayı da istersiniz diye açalım dedik. Sen videoya hoş geldin demeyecek misin kardeşim?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ya bir de hani herkes istemiş yani mumya çıkarttığım için.
Ama Arapça da konuşmanı istedi bazı arkadaşlar. Arapça da söyle.
Ya كيف احوالكم يا أصدقائي؟ يعني أتمنى ان تعملوا لنا لايك وهيك وتشتركوا بالقناة وتحركوا هيك يعني تحركوا لو يا شباب.
Bütün Müslüman kardeşlerimiz bizi anlasın diye artık Mustafa da arada bir bizim söylediklerimizi çevirecek. Bizi daha iyi anlasınlar diye o da videoda konuşacak. Arapça konuşacak. Umarım rahatsız olmazsınız. Sonuçta hepimiz Müslüman kardeşleriz yani. Birbirimize düşman olmanın hiçbir anlamı yok. Birbirimize dost olursak bir elin yumruğu gibi oluruz. Düşman olursak yelin savurduğu çerçöp gibi oluruz. O yüzden birlik olalım. Evet Mustafa.
Evet mumya geçelim.
Mumyaya geçelim. Sabırsızlanıyorsun. <laughs> Abi mumyaya geçelim abi. Abi mumyaya geçelim, milleti trolleyelim abi.
Aa,
Abi bu çıkarıyor.
aynen. Dün gece uyumuyorum ki.
Sonra gidiyor.
<laughs>
Milleti trollüyor benim hesabıma. Bak arkadaşlar o ben değilim. Bu. Bu üçkağıtçı yapıyor işleri.
Ya ama benim hesabımdan değil ki.
Ya tabii ama benim hesabımdan. Evet kardeşlerim, şimdi ilk önce hiç bam bum gireceğim. Direkt 61 yapıyorum abi.
Hadi.
Geçen karıştırdım, yapmadım. Bu sefer direkt 61 yapacağım. İnanıyorum. Bize her yer Trabzon. 61'de çıkacak diye ümit ediyorum ve bastım. Ya animasyonu geçmiş miydi, geçmemiş miydik ya?
Olsun hiç şey geçmemiş.
Geçen de şu aşağıya koymuşum kamerayı. Şimdi biraz yukarıya kaldırdım fark ettiyseniz. Bakalım. İyi kafa ya şey süsleme geldi. O 20 veriyordu galiba.
Güzel mi? Ha güzel aynen.
20 veriyordu.
20 mi?
Ya neyi güzel abi. Neyi güzel.
Ha güzel.
Neyi güzel. Bu bir. Bu bir. İyi say lan, bu sefer 61 olsun bak.
Ne diyorsun?
İyi say.
Aynen abi. Tamam.
Kafamız karışıyor arkadaşlar.
Tamam daha 4 tane açacağız. Bir tane daha.
Gecenin bu saatinde çekiyoruz. Umarım beğenirsiniz.
Saat 3, 4.
Abi bu ne? Şu paralardan verip verip duruyor.
Ya hadi ya.
Verme oğlum o paralar. Diğer paralardan ver. Biz o paraları sevmiyoruz. Gümüş istemiyorum ben. Şöyle gülen sırıtan paralardan versene kardeşim.
Aa ondan vermiyor mu? Ben de ondan şey yapıyorum.
Abi şu sırıtanlardan ver ya.
Aga be.
Aga be. <laughs> Animasyonu geç yapıyorum. 2 idi değil mi bu? Hadi bu da 3.
Aynen.
Bastım.
La oğlum amma süsleme verdim be birader.
Ama
Bir daha bastım.
paraşüt çıktı.
Paraşüt verdi. Lan. Kaç etti?
Dur dur şimdi.
5 etti değil mi bu?
Dur bakayım. Tamam de bakalım.
Bu 5 etti galiba. Tamam deyince ne etti?
Evet, devam etme bakalım. Aynen, bir tane daha aç.
579, 550 idi değil mi?
Tam doğru. Aynen 50.
50 tamam.
Bir tane daha açsam.
50 bir tane daha açıyoruz.
60.
Hadi yapıştır. Ya güldür bizi be PUBG.
528 oluyor abi daha.
Allah Allah.
Ay dur dur dur. Şimdi bir tane.
Şimdi bir tane tekli açacağız.
Evet.
Hadi bakalım. Bize her yer Trabzon gelmedi.
Aga be.
Arkadaşlar hemen şu gümüş işlerini yapıyorum. Birkaç tane şu luck şansı alalım. Saçma sapan şeyler çıkıyor. Geliyoruz. Geri geldik. Bir daha basıyoruz. Hadi bismillah. Besmelesiz yapıyoruz galiba onunla.
Ha, ama iyi. Şimdi o gelmeye başladı.
Mustafa gelmiyor oğlum. Ne yapacağız? Söyle bakayım. Ne yapalım?
Şu an şöyle söyleyeyim abi sana.
Söyle bakayım abi. Evet Mustafa, seni bekliyorum. UC'leri bitirmeni bekliyorum. Hadi bakalım nasıl bitirebiliriz bu UC'leri? Merak ettim. Söyle bakayım.
Abi 5 kere tekli aç abi.
5 kere tekli. Hadi bakalım.
Aynen. Sonra evet.
Bismillah. Sonra? Evet.
Sonra 3 kere direkt geç yani.
Onlu mu?
Evet.
Tekli mi? Onlu açacağız.
10.
Hadi bakalım. Bismillah diyoruz. 3 kere tekli.
Dur diyecektim de neyse dur. Dur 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 şimdi bir tane 10 aç abi.
Oğlum karar ver.
Aç aç.
Bir onlu bir tekli, bir onlu bir tekli mi açacağız?
Aynen.
Tamam, bir onlu açtık. Hiçbir şey gelmedi. Bir tekli açtık. Bir tekli bir onlu verdik.
Ha ha güzel.
Oo! Abi var bizde ya.
Olsun şey.
Var bizde ya. 54 ya.
Sonra.
Başka bir şey ver. Olmayan bir şey versin ya.
<clears throat> Ya
Evet çıkardım Mustafa ama olmayan bir şey verseydi. Devam ediyoruz. Şu an daha çıkmaz yani. Bu şimdi çıktı ya, daha çıkarmaz. Bir daha bastık ama yok.
galiba.
Bir şeyi de çıkarmadı.
Şimdi,
Şimdi buradan bunu alacağız. 600'e aldık.
aynen. Şimdi ama çıksın be.
Ne çıksın abi? Çıkmıyor işte.
Söylesene çıksın.
Ne çıksın? Ne çıksın Mustafa?
Bunu hızlandır abi.
Hızlandıralım abi. Ne çıksın? Evet. Hiçbir şey çıkmıyor. Mustafa Bey.
O 39 da kullan abi. Hepsini kullan sonra.
Niye 39? 39 onun ne alakası var oğlum? Tamam. Değişiklikleri kaydet. Gitti. Evet. Şimdi <clears throat> 600'e şuradan hatta şunu bir açalım. Şu 100 oldu.
Evet, 45.
45 verdi. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Bir oturalım. Düşünelim. Elimizi vicdanımıza koyalım.
Aynen.
Böyle başımızın arasını sıkıştıralım. Bu UC'ler gidiyor. Ne yapabiliriz? Hemen bir bakalım. Neler oluyor? Şimdi ne yapabiliriz? Önce şu mumyayı alabiliriz. Bir. Değil mi?
Aynen.
Mumyayı alabiliriz. Ama kafasını almıyoruz. Mumyayı sadece alıp çıkabiliriz buradan. Abi gelmedi ya. Gelmedi. Hadi.
Şimdi gelse zaten iki tane set alırız yani.
Şimdi senin dediğini açtık.
Fullemiş oluruz.
Şimdi bir 3 tane de Ferit abinin şansını açıyoruz. Bu da Ferit abinin kısmetine.
Bizim her zaman Müslümanlar için şey yaptık ya abi.
O ona gelecek.
Tamam.
Ona da gelecek.
Evet.
Söyle. Onun Arapçasını söyle.
Tamam.
Müslüman kardeşlerimiz beklesin. 3 tane Ferit abinin şansını açtık.
جميع المسلمين. ما شاء الله فيتان.
Ferit abi bizi bitirdi Ferit abi.
Evet abi.
Ferit emmi içimizden geçti. Animasyonu geçsiz yapıyorum. Hep animasyonu geçti yapıyorum. O yüzden mi gelmedi bana?
Aynen. Şimdi Müslümanlar için
Şimdi Müslümanlar için kaç tane yapalım?
onlar hak ediyor ama bence.
Hak etmez olur mu abi ya? Ama bunu Arapça da söyle. Onlar da bunu bilsin.
Yani أصدقائي يعني أنتم كمان تستحقوا ان كل جميع المسلمين بالدنيا ان نفتح <laughs> حظا يعني كمان.
Kaç tane açalım?
ليش؟
Söyle. 5 tane açacağım.
5 نفتح.
Hadi bismillah. Hadi bu bütün ümmeti Muhammed'in şansına. Bismillah. Hadi bakalım. Hadi bu sefer de patlat bir tane. Allah'ın izniyle gelirse. Yani şans oranında bir vermesi çok enteresan ya. Çok enteresan.
Abi şey aç.
Animasyonu geçmeyeceğim, yok. Müslümanların şansına bunu izleyeceğim ya. Bunu izleyeceğim. En azından 2 tanesini animasyonu geç açalım. Animasyonu geçmeden açalım.
Aynen. Hadi ver be. Hadi ver be yavrum. Hadi gel be.
Ne geldi? Hiçbir şey. Ya şans oranından bir gelmesi çok enteresan değil mi ya? Ve attı bir şeyin habercisi mi? Geleceğim mi diyor yani. Geliyorum ben abi falan mı diyor.
Galiba.
Ben hiç sanmıyorum ama. <laughs> Kaç etti bu? 2 mi etti?
Evet.
2 etti. 5 tane neymiş? 5 tane böyle %40. Bu ne? UC iadesi. Neyse hadi basalım bakalım. Kaç etti dedi?
4.
3 değil mi?
%50 3.
3 etti.
Aynen. Ha, %50 uca geri verdi galiba. Ha.
Molotof geldi ama Molotof.
Her şey bizde, her şey.
Ya destansı bekliyoruz. Var zaten. Bizde bir tava yoktu galiba değil mi?
Evet. Şöyle
Bu 3 etti galiba. Bu 3.
20 verecek. 30.
Yani 30 verdi de çok bir şey değişmiyor PUBG yani. 30 versen ne olacak, vermesen ne olacak?
Yani PUBG
Şimdi bu da 4. Animasyonu geçmeden basıyorum. 5 tane ümmeti Muhammed'in şansına animasyonu geçsiz basıyorum. Bunları sen de tekrar et. Arkadaşlara tercüme et.
Aynen.
Onlar da duysun. Gene molotof geldi.
Bana tane.
Sesli söyle oğlum. Aa iyi bak. Hem süslemeyle hem şey geldi. 50 puan verdi buradan bize.
Ha iyi اللي صار 50. كمل هيك Yani.
Vallahi iyi geldi. Yani iyi geldi. <clears throat> Şimdi son değil mi bu?
Aynen son.
Ümmeti Muhammed'in şansına son.
Ama geç geç yapsan. Geç geç yap.
Geçmiyor.
Aynen.
Hadi bakalım bismillah.
Hadi ya bir <laughs> son destansı çıksın da güldüreceğim.
Hadi bakalım ya.
Hadi be.
Kısmet. Bu sefer çıkmadı.
Hadi be. Gerçekten çok zordu gerçekten.
Bu sefer çıkmadı. Bu sefer çıkmadı. Ne yapacağız acaba abi? Bu 733'te. Çıkmadı. Baksana kaç bin ucu harcadık.
133.
Çıkmadı. Yani şu an buradan neyi alabiliyoruz?
Yani.
Ya bir iki tane daha açarsak şu seti komple alıyoruz zaten. Hadi bakalım açalım bakalım. Bu da şu an bu videoyu burada durdurup eğer beğendiyse beğenen, beğenmediyse beğenmeyen, eğer beğendiyse de abone olan kardeşlerimin şansına gelsin.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. 3 tane de onlar için açacağım. Bu bir. Bir tanesi animasyonu geçti diye. Bu ikisi de animasyonu geçti olacak.
Gelsin be. Ya şu çantalardan falan versin.
Bunlar da onlar için.
Ha. Güzel.
Aa, ağzın hayırdır ya.
Maşallah.
Başka bir şey isteseydim ben.
Harbi. <laughs> Şu an pişman oldum gerçekten.
<laughs>
<laughs> Keşke şey deseydim.
Gerisini de hep bir bir veriyor. Ha, çantayı verdik ya bir bir veriyor.
Ha.
Ulan sanki sadaka veriyorsun. Vicdansız.
45 oldu.
Hadi bakalım. Hadi bismillah.
Bu da benim için. Ha. Hadi ya. Şu şey setin adı ne? Mumya çıksın ya. Mumya çıkarsa zaten onun diğer set alırız biliyor musun? Evet, tamam.
Yani hiç çıkmaya bir niyeti yok gibi ya.
Fullemiş oluruz. Bir tanesi çıksın şu an şey fulluyoruz yani.
Niyeti yok ya. Öyle bir niyeti yok. Bir tanesi çıksa fullleyemiyoruz.
Yani diyor ki.
Nerede? Scar çıktı 60 verdi. Güzel.
Ha iyi.
953. Evet Mustafa ne diyorsun?
Hı? Ne diyorsun? Ne yapalım? Buradan gidelim mi? Bu diyarlardan kaçalım mı? 953. 953'e neler alabiliyoruz? Yani bir sete alıyoruz. Yani ben şu kafayı istiyordum ya. Arkadaşlar şu kafayı istiyordum. Bu kafa hepsine gidiyordu.
Şimdi ona bence açma.
Bir de şeyi de daha küçük böyle, anladın mı?
Açacaksak açmayalım hiçbir şey burada. Almayalım.
Ya aç ne? Sonuna kadar açalım mı?
Çünkü yok hayır sonuna kadar açmayalım. Hani açarsak almayalım.
Ne açacağız? Zaten çok bir şey kalmadı zaten.
Çünkü açtığımız zaman çıkarsa kötü olur.
Hı? Tamam, 953 zaten.
Aynen.
Ne yapacağız ki? Yani bir tane çıksaydı şu kafa çıktı. Şu set iki kere çıkmış. Şu set iki kere çıkmamış olsaydı şu an. Ama sanki benim içimden şöyle bir his geliyor.
Evet.
Yani sanki 5 kere açsak çıkacak gibi geliyor bana. 5 kutunun içinden çıkacak gibi geliyor.
Ha öyle mi?
Yani bu konuda iddiaya da girebilirim seninle.
Tamam girelim abi.
Nesine giriyoruz? Ne yaptıracağız?
Ya olursa arkadaşlara ben bir gün böyle 100 kere şınav çekeceğim.
100 kere şınav çekeceğim.
Tamam. Ama şey olmazsa bana 100 TL verirsin abi.
Olmazsa işte para, ben iddiaya öyle girmem.
<laughs> Aa come
Yani iddia haram. İddia o şekilde bir şey yaptıracağız.
Ha.
Öyle.
Tamam sen
Ama videoda olacak bu.
aynen öyle.
Videoda olacak.
Acı biberi yedireceğim sana.
Acı biber yedireceğim.
Evet, bir şey bakayım.
Bir paket derken <laughs> yani mesela bir tane mi?
<laughs> Hayır yani.
Oğlum zaten UC'yi ben veriyorum. Bir tane mi? Ne?
Bir tane alırım onu merak etme.
Tamam, o zaman o cin biberlerden 4 tane yerim.
Aynen.
Tamam, anlaştık. 5 tane basıyorum ben.
Başka Ha tamam.
Ama animasyonu geçmeyeceğim. Hadi bakalım. Ne gelecek göreceğiz. Bastım. 1. 1. Oo.
Oy!
Gene Scar geldi. 60 ya.
Ya iyi işte ya. Bak abi şey fulluyoruz ha.
Neyse bu 1. Konuşmuştuk.
1200'e gelirse fulluyoruz tabii.
Abi 5 tane demiştim. Hadi bakalım. 1.
Tam 1200 puan toplarsak abi. Şu an 1000 puanımız var abi.
1.
2 puan toplarsak.
Şu 1. Bu 2. Hadi be. Hadi be PUBG.
Hadi destansı çıksın be.
Hadi be.
5'e kadar gitmesin.
Hadi ya. Mustafa'ya şınav çektireceğiz. Hadi. Hadi be.
PUBG Mobile beni seviyor abi.
2.
<laughs> Çıksın ben de çıkmasını istiyorum.
2.
<laughs> Ya bak 100 o 100.
2.
indirim.
Oo, ne kadar ucuz ya. O harcadığımız ucuzlerin hiçbiri yani önemli değil. Bu 3 mü?
Bak bence animasyon geç şimdi çıkacak. Yani sonraki de
Bu arada biz harcıyoruz arkadaşlar. Siz harcamayın diye. Bak neler çıkıyor.
aynen siz sadece izleyin. <laughs>
Yani siz izleyin. Kaç etti lan bu? 4 müydü bu?
3 2 mi 3?
3 müydü?
Yok 4 değil.
3 müydü bu? 3 müydü? Hadi ya. 3. Peki. Hadi bu da geliyor. 4. Hadi be PUBG. Hadi.
Yaz bana. Ne yazarsan yaz dostum. Bence çıkacak ya.
Abi Scar'ı verdi. Daha da bir şey vermez.
Şu şey şansı, şu paralardan nefret oluyorum ya.
Ya hiçbir işe yaramıyor ya.
Para çok geldi mi?
Açtık o kadar, onlar da bir cacık çıkmıyor onlardan da.
Olsun yine aç. Ha 15.
Tamam neyse.
Güzel, bu da
Ne oldu? 1100 ettik neredeyse.
1100.
Şunlara bir daha bakalım arkadaşlar. 211 tane birikmiş zaten yani.
Abi o 4 sete fullüyoruz. Aldık o 4 set.
Hangi 4 seti alıyoruz?
4 set alacağız şimdi.
4 seti nasıl alıyoruz lan?
Ya bir tane kafa çıksın. O kırmızı kafa var ya.
Çıksa güzeldi ya.
Yani o 2 set alacağız rahat rahat.
Şey kafaları almıyoruz sadece.
Aynen.
He.
Hayır hayır. Kafanı ne alacağız abi?
Yani bir gelene bak Allah'ını seversen. Ya bir şey çıkmıyor bunlardan.
Allah'ım ya. PUBG mi var? Bir daha bir var 72 daha var.
Neyse. Bu 5 miydi? Basıyorum 5'e.
4 5.
5. Hadi bakalım bismillah. Hadi PUBG hadi bir türlü bize lan.
Hadi PUBG destansı istiyorum ben. Destansı istiyorum ben. Ya ben 30 ya ben 300 tane şınav çekeceğim ya. Arkadaşlar lütfen yani yapmayın.
300 tane mi 100 tane mi?
Ha.
Sen bilirsin, benim için fark etmez de neyse.
<laughs> Scar iyi bir şey abi.
Ben kaybettim. Ben kaybettim bu arada.
Scar iyi bir şey.
Tamam videoda ben biberi yerim abi. Sıkıntı yok.
Aynen. Sonraki videoda arkadaşlar Feyzullah abi biberi yedireceğiz.
Sıkıntı yok ama tamam yeriz. Tamam biberi yiyeceğiz. Cin biber demişler buna. Bak abartmaya gerek yok lütfen.
Ya ben istedim. <laughs>
Şimdi 1157 tane var.
Aynen.
Abi 1157 taneye. Bunu buna alıyoruz. Veyahut da bunu buna alıyoruz.
Yok full set almayacağız. Full set almayacağız.
Yani ne fark eder ki?
O iki set alacağız abi.
Niye ki?
Nasıl yani? Bir tane set daha iyi bence.
Şu kafayı sevdim ben. Abi animasyonu geçsiz. Daha basmak istemiyorum ama basacağım yani. Yapacak bir şey yok. Buraya kadar gelmişiz zaten. Bir şey çıkart ya.
20.
Hadi bir şey çıkart da. Hiçbir şey vermiyorsun PUBG.
Ya hadi ya.
Hiçbir şey vermiyorsun ya.
Çok çok cimri yemin ediyorum var ya.
Dalga mı geçiyorsun? Valla var ya bastık basacağımız kadar ya. Al.
Hiç bir tane set bile çıkmadı şu ana kadar abi.
Al hiçbir şey çıkmadı bak. Hadi bir daha. Ya çıktı set çıktı bu öncekinde de şimdi çıkmadı. Al yine Scar verdi.
Ya şu Scar güzel veriyor o zaman ha.
Scar ne yapayım abi?
Yok ya.
1284 oldu.
Ya bak Scar 60 veriyor da.
Hı?
Scar direkt 60 veriyorum diyor sana.
Aynen Scar 60 veriyor da 1284 oldu.
Aynen bir set çıksın be. Vallahi çıksın her fulluyor ha.
Daha yine bunu verdi. 45 verdi.
Bak bak.
1329 oldu Mustafa.
1329.
10.000'e kadar indiririm ben bunu. 10.000'e kadar ne çıkarsa 10.000'de kalsın artık. Kefen parası.
Aynen.
590. Hadi bir daha. Yani hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar.
Ya
Canını sıkılmasın diye.
ya ne olur çıksın da.
Abi bir iki tane de animasyonu geçsiz mi açalım ya?
Ya bir tane çıksın da.
Ya inat etti ya. İnat etti vermeyecek ya.
Harbi çok çok şey yapıyor ya. Bir çıksana kardeşim.
İnat etti vermeyecek ya. İnat etti.
Harbi gerçekten var ya şu an.
Vermemeye azmediyor PUBG. Vermeyeceğim. Lan verme lan. Ver. Verme lan isteyen. Senin gibi olsun lan.
İstiyoruz ya.
Verme lan.
Ver ver ver.
Vermesin. Verme.
Verin ya.
Verme ulan.
<clears throat>
Verme. Bize verme. İzleyenlere ver.
Aynen olsun. Onlara ver de.
Bize verme onlara ver. Tamam hadi. Bize verme.
PUBG bizi bitirdi ya. Ya şu şeyleri var ya.
Tamam, bu da sonuncu artık. Daha açmayacağım. Yani bakacağım şimdi.
Şimdi animasyonu geç diyeceğim.
Ve çıkacak.
Hiçbir şey çıkmayacak. <laughs> Evet. 10.323. Ne oldu lan?
Şey tekliler aç abi, tekliler aç.
Ne oldu lan?
300. şey.
Dur bir dakika.
Ha.
100 tane daha açarsak 6000 liraya zaten seti fullüyoruz muhtemelen.
Yani.
Ama hepsini açmamız lazım. Hepsini açacağız. Yani 1000 yapacağız.
Fulleyelim mi?
Seti fulllemiş olacağız. Yani bir anlamı var mı?
Yani.
Bilmiyorum. Yani şu an şu ikisini alıyoruz zaten arkadaşlar.
Aynen.
1200 ediyor değil mi?
Evet. 200 kalıyor zaten.
Kaç?
200 kalıyor.
200 mü kalıyor?
Ha.
Yani şundan şunu alıyoruz. 1200.
Aynen.
Kaç puanımız vardı bizim Mustafa?
Kaç puanımız vardı?
1400.
1400.
O zaman 100 daha açarsak bir de kafa alıyoruz zaten. Hadi açalım.
300 değil ki işte.
Ne?
1500 olması gerekiyor.
Tam 1500 oluyor işte.
Ha öyle mi? Hayır 1000, ha yok hayır 1400 olacak şimdi.
Nasıl 1400 olacak abi?
Şimdi 1400 oldu.
Tam 1400 oldu zaten.
Evet.
1500 olunca bir de kafa alıyoruz değil mi? Hani 100 daha yaparsak bir de kafa alıyoruz.
Ha 900 oldu abi solda abi. Solda şey abi fullledik Teardrops on the floor.
Ne?
The pain is over, feel the darkness
Ah! Ya yok böyle bir şey ya.
Ya bu ya.
Verdiği setlere bak. Allah'ını seviyorsan aldık ya. Senin verdiğin.
Devam et, devam et, durma durma şimdi belki şey.
Daha ne daha neyini devam edeyim zaten.
Ya var ya gene aynı set verdi ya.
Aldık ki zaten. Durma durma ne daha ne? Durmayıp ne yapacağız? Aldık zaten bunu aldık.
Aynen.
Şöyle 1, 2, bir de bunu alırız. 3. Yani bu kafayı almaya gerek var mı bakayım? 1537 puan oldu.
Ben 913 derken orada 10 10 sayıyor.
Ya 37 puan. Nasıl?
Orada full şey kaldı ya.
Oğlum yani bu hepsini açarız. Yani istiyorsan hepsini açarız. Burayı yaparız. Fulleriz. Bunu da komple fulleriz yani.
Yani.
Fullleyelim mi?
900'e gerek geldik.
He?
900'e geldik.
Nasıl yani 900'e geldi? Şimdi bu seti çıkardı ya, bu daha vermez bize. İki kere yani şunu biz almasaymışız.
Aynen.
Şu an fulllemiştik.
Biz buradan mı aldık kurtu?
Evet. Evet.
Ha. أنا قلت له أصلا اخذها بس ما زبطت يعني الصورة حرام.
Yani. Şimdi ne yapalım? Ya şuradan biraz daha açsak şundan alacağız da ne işimize yarayacak?
Hiçbir şey.
Yani 600 ya basayım mı? Yoksa bunu da arabaya mı basalım? Gerçi arabayı da sevmiyorum. Ya çok pahalı yani. Uyuz oldum. O yüzden açmak istemiyorum.
Aynen.
Bu kadar pahalı olmasa açacağım ya. Hiçbir şey vermedi.
Şeyleri hızlandır belki hani belki bir şey yarar.
Hı?
440 ya
Bir daha basacağım.
biraz daha iyi. Geç abi geç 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 geç.
Çünkü geçince de bir şey çıkmıyor ki.
Bazen çıkıyor ha. Ha.
Hı.
Şimdi ne oldu?
PUBG Mobile.
933 oldu Mustafa. 933 oldu. Şimdi bakalım şu luck oranlarından bir şey var mı? Yok mu? Ne bu?
Biz 19 tane toplamışız. Şey daha fazla ya toplamışız maşallah.
Yani PUBG bizi seviyor. <laughs>
Ha efsane ve iler. Ha güzel, iki tane efsane çıkar yani.
Hı? Yok ya, hiçbir şey çıkmıyor onlardan ya.
Öyle mi?
Yok.
Ya var ya PUBG Mobile bizi bitirdin ya.
Hiçbir şey çıkmıyor. Bunlardan bir şey çıktı yok.
Tekli aç abi.
528.
Eski şey yaptık yani.
Tekli açsak mı? Ne?
Taktik 7 kere.
Hadi.
3 kere geçeceğiz. Var ya buradan çıksaydı şaşıracaktım. <laughs> Abi abi.
<laughs> Bir daha. Hadi bir daha.
Bir efsane.
Tamam.
Ya kral olmalı gel.
Oo. Oo, sonunda. Sonunda başlığı aldık arkadaşlar.
Ya abi çak ya vallahi bak. Ben sana dedim abi.
Başlığı aldık ya. Ya ne çak lan, dünyayı harcadık.
Ya biliyorum da tekli açmasaydık şu an çıkmayacak.
Çak yani fullememiz normal zaten yani. He? Fullememiz normal. Şimdi 1500 ne oldu? Biz seti gene çıkaramadık ki. 900 değil mi?
Evet.
900 900 1800 lazım.
Aynen. Bir de çerçeve veriyor biliyor musun?
Çerçeveyi alamıyoruz mu şu an?
Şu an alamayız.
Ya şunu 1000 yapalım bari. Hazır yani yapmışız zaten.
Aynen. Allah. Şey geç aynen. Ha, bize bir şey vermeyecek.
Ne güzel lan, bir şey vermiyor ki, ne güzel. Güzel güzel, ne güzel.
Güzel diyorum hani bir şey çıksın yani diyor ama PUBG Mobile illa öyle zorla hani çıkartmayacağım diyor.
Güzel olan ne? Hı. Ne güzel. Güzel mi?
PUBG Mobile yapma.
Patlattı gerçi destansıyı ama yanlış destansıyı patlattı.
Çıkart. Ne?
Şimdi son dakika şuraya gelir. Bunu alırız zaten de. Kaç tane?
Oraya ne verecek merak ediyorum. O sandıkta tekrar verirse aynen.
Bence hiçbir şey vermeyecek. Şu an zaten aldık zaten. Aldık zaten. Gerisiyle klasik kupon alacağız işte.
Aynen öyle.
Tekli atacağım ya. O bine ulaştım mı tekli atacağım. Oraya kadar geldim. 986 oldu arkadaşlar.
Aa, baksana.
Oho. Hayret, ilk kez şanstan
İki tane efsane
bir şey verdi yani. İlk kez şanstan bir şey verdi. Zaten aldık şu an.
tekli aç abi.
Şu an hepsini aldık.
Yani her şey fulledik.
Her şeyi aldık şu an. Şu 4 tane tekliyi de açıyorum. Onlarla da klasik sandık kuponu alacağım.
Bak bak ne veriyor, bak bak. Şu an inşallah bir şey öyle destek. Şu an inşallah diyorum çıkmasın.
Niye?
Zaten <laughs> ha, çıksın şey alalım değil mi abi?
Klasik sandık kuponu alacağız işte.
Ben sandığı Yok.
Evet, son. Bunu da çektik. Bitti artık.
Bir.
Daha o luck şansını da PUBG anladın sen onu.
<laughs>
Anladın. Evet bakalım burada ne çıkacak.
Allah Allah.
Oo.
Bak bak bak. Bak bak.
Yani bu iyi oldu. Daha fazla klasik sandık kuponu alacağız en azından. Bütün setleri fulllemiş olduk. Şimdi bu set fullendi.
Bir tane aynen.
Şimdi bunu alıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Kan bağı seti artık envanterimize geldi.
Biz de
Başlığını da aldık.
<laughs> başını aldık ama onu unutmayın arkadaşlar.
Başlığını aldık. Evet. Esrarengiz büyücü setini de aldık.
Çerçeve merak ediyorum. Dur.
Ha, çerçeve mi alacağız?
Aynen çerçeve almayalım da <laughs> Allah'ım o kadar.
Arkadaşlar bu da sizin için çerçeveyi aldık. Ve ne kaldı? Geri 350 puanımız kaldı. Değil mi? En fazla dediğimizde ha, bu kadar mı veriyor?
Al.
Bu kadar mı veriyor? 17 tane de
Biz hepsi bütün destansları çıkarttık değil mi? Tamam. Aa, zaten çerçeve aldık.
tavayı almadık ha. Her şey çıktı, bir tava çıktı. Enteresan ama. Genelde tavadan kurtulamazdık. Bu sefer tava çok enteresan.
Evet. Çıkmadı. Üzüldüm vallahi.
Tava çıkmadı ya.
Açıkçası ben üzüldüm abi.
Şaşırdım ben, şok. Ben şok. Tava çıkmadı.
Aynen ben şok arkadaşlar. Ben şok.
Yani PUBG nasıl oldu da bize tavayı vermedi. Al o tava senin olsun PUBG. Ben istemiyorum.
Aynen.
Allah'tan da vermedin ama gerisini de vermedin. Böylelikle ne oldu? Yani gene aslında normal ya. Diğer arkadaşları izlediğim arkadaşlara baktığımda biz gene uyguna çıkardık. Yani aşağı yukarı aynı ya.
0-0 herkes uygun kaldı.
Aynı. Aşağı yukarı aynı. Demek ki yani onlar o kadar uğraştılar, lak kartı açtılar, güç para harcadılar. Biz o kadar da harcamadık.
Aynen. Biz şey yapalım abi.
Harcamadığımız halde daha yani daha iyi çıktı.
Giyelim şeye bakalım. Ya giyelim.
Evet şimdi hepsini bir giyelim. Şöyle mühimmata gelelim. Buradan bunu bir giyelim.
Bak duruşa, aa bak duruş burada duruyor ya. Bak. Ya mumya giy bakalım.
Mumya giyelim.
Aa öyle. Şey yapıyor. Aa bak bak üst.
Bu normal duruyor ya.
Ya hayır üstü çıkıyor. Üstü görüyor musun?
Ne?
Muzlara baksana muzlara.
Bana bakın.
Değil mi?
Üf. Ne oldu? Niye böyle?
Aa.
Ha, bunu şeyden seçtiğin için göremiyoruz. Bu böyle.
Tamam o şeyden giyeceğiz.
Göremiyoruz. Bunu envanter diyeceğiz. Şuradan.
Buradan giyeceğiz.
Şu mu?
Ha. Şunun kafasını giymediğin için kafasını giysene şimdi buradan.
Nasıl diyeceğiz?
Şey çık abi. Envanterden gir. Ha buradan kafasını giy.
Ama bunlar tipimizi gene almıyor.
Giymez giymez.
İlla kafasını giyeceğiz.
Kafasını aynen kafasını <laughs> giy diyeceksin. İşte
İlla şu kafa var ya bak PUBG. Şu var ya bak bak gösteriyorum. Gördün mü? Heh. Bu kafa.
çerçeveye taksana abi. <laughs> Feyzi abi çerçeveye tak.
Çerçeveyi de takarız. Şu an içime oturdu bütün UC'ler. Şu an aklım gitti. Beynim yandı şu an.
Aa.
Vay anam.
Eyvah eyvah. <laughs>
Çerçeve çerçeve. Bu da çerçeveden dertleniyor. Abi çerçeveyi tak. Ne olacak çerçeve? Ne değişecek? Geri gelecek mi?
O şey var ya abi, 3 nokta var ya.
Geri gelecek mi?
Yukarıda yukarıda üstteki.
Şunu.
Ha.
Geri gelecek mi?
Çerçeve diyor.
Bakayım. Tamam.
Ha. Atru gibi olduk abi. <laughs> Atrun çerçeve.
Evet. Ama yakıştı ha, çerçeve güzel.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Videomuz.
Vampir dokunuşu seti. Mustafa'nın istediği setle size veda edeceğim şimdi. Kafası. <laughs>
Şimdi giymeyecekler ya.
Niye giymiyor?
Şey takmadı.
Tamam bir dakika abi. Sen de başlayalım. Böyle manuel yaparız.
Aa.
Mecbur takacaksın.
Dur.
Evet arkadaşlar.
Ha onsuz duruş duramıyor biliyor musun?
Evet arkadaşlar. Umarım verdiğimiz bu emekleri hoş görürsünüz ve beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ihmal etmeyin. Abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hadi hoşça kal. Yani والله إذا تتابعونا أصدقائي إن شاء الله تتابعونا هيك ويجوا علينا يعني هيك دائما دائما ما تنسونا يعني بال like وال share وتكونوا معنا يعني كعائلة يعني كشيء ثاني يعني.
Selamünaleyküm. Bay bay.